Bugün uyku ve kalp damar sağlığı ilişkisini bilimsel verilerle konuşacağız. Uyku yalnızca dinlenmek değil, kalp, damar, kan basıncı ve metabolik düzen gibi yaşamsal süreçleri etkileyen temel bir sağlık belirleyicisidir. Standart bilimsel değerlendirmelerde uyku süresi, uyku kalitesi ve uyku düzeni bir arada uyku sağlığı olarak ele alınır. Bu sağlık kalp damar sistemi için kritik önemdedir. Yeterli ve düzenli uyku kan basıncını düşürür, kalbin dinlenmesini sağlar ve damar içi işlevlerin sağlıklı kalmasına katkı verir. Uykusuzluk, kısa uyku süresi veya kalitesiz uyku, kalp hastalıkları, yüksek kan basıncı, felç ve metabolik bozukluk riskini artıran güçlü faktörlerdir. Birçok araştırma yetişkinlerin çoğunun her gece 7 ila 9 saat uykuya ihtiyaç duyduğunu ve bu aralıktaki uyku süresinin kalp damar hastalıkları riskini anlamlı biçimde düşürdüğünü gösteriyor. Uyku sorunları sadece süreden ibaret değildir. Uyku bozuklukları, örneğin uyku apnesi, sık uyanmalar veya düzensiz uyku saatleri kan basıncı dengesini bozabilir, inflamasyonu artırabilir ve otonom sinir sisteminin dengesini olumsuz etkileyebilir. Bu durumlar kalp ritim bozuklukları ve damar sertliği gibi kalp sorunlarıyla ilişkilendirilmektedir. Ayrıca çalışma verileri uykusuzluk yaşayan kişilerde gün içinde uyku isteği ve yorgunluk artarken bu durumların metabolik ve damar sağlığı üzerinde olumsuz etkiler yaratabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla sadece daha uzun uyumak değil, düzenli, kesintisiz ve kaliteli uyku da kalp sağlığı için önemlidir. Sonuç olarak uyku yalnızca dinlenme ihtiyacı değil, kalp damar sağlığını koruyan aktif bir süreçtir. Uyku kalitenizi iyileştirmek, kalp hastalıkları riskini azaltmak için bilimsel olarak desteklenen yaşam tarzı adımlarından biridir.